Merhaba arkadaşlar. Moda Resim İllüstrasyon dersinin on beşinci haftasına hoş geldiniz. Bu hafta sizlere modernizasyondan bahsetmek istiyorum. Geçen hafta biliyorsunuz desen çalışmaları yapmıştık. Desen çalışmalarında tam olarak böyle kaç tane çalışma yapacağını anlayamayan arkadaşlarımız varmış. Onları tekrar edeyim bir. İllüstrasyonla birlikte arkadaşlar iki çalışma yapacaksınız. Yani iki ayrı desen. O iki ayrı desenle birlikte arkadaşlar bir desenle bir çalışma, diğer deseninizle başka bir çalışma yapacaksınız. Özgün birer tane giysi tasarlayıp arkalarına da ona uygun bir illüstrasyon çalışması yapacaksınız. Modernizasyon çalışmasına gelince arkadaşlar, modernizasyon çalışması dediğimiz şey geleneksel kültüre ait, yani herhangi bir kültüre ait, bu Avrupa kültürü olabilir, Yunan olabilir, Türk olabilir, Osmanlı olabilir, yani bir kültüre ait geleneksel olan giysiyi modern çizgileriyle ve modern öğeleriyle birlikte arkadaşlar yeniden yorumlamaya diyoruz biz. Şurada gördüğünüz gibi mesela şöyle bir büyüteyim. Burada gördüğünüz gibi işte üç tane erkek giyimi var. Çok kaçıncı yüzyıla ait olduğunu bilmiyorum. Bende de herhangi bir bilgi yoktu bununla ilgili. Ama hani eski bir döneme ait olduğunu ne yapabiliyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Üzerindeki detaylara bakalım. İşte ne bileyim buralarda gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde şeritler bulunmakta. İşte kollarında böyle kalpak dediğimiz kısımlar bulunmakta. Ee, işte kafalarında fesleri var. Ee, kılıçlar kuşanmışlar, bel, bellerinde kuşakları var. İşte çakşır, potur dediğimiz pantolonları giymişler. İşte bir şeye kadar, dize kadar dar, dizin üstü bol şalvar şeklinde gelen. Nedir arkadaşlar? Geleneksel bir giysiyi görüyoruz. Burada da arkadaşlar modernize edilmiş halini görüyoruz. Şöyle ikisini yan yana koyayım bir. Yorumlayalım, yorumlayalım arkadaşlar. Modernizasyon deyince ne yapılmış mesela? Burada e, giysi tabii ki e, biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, o havayı kaybetmesin diye e, kafalarındaki fes e, vari şapkalar olduğu gibi kullanılmış. Ama onun haricinde mesela benim hemen gözüme çarpan bu ortadaki mankende arkadaşlar, bakın şuradaki enine olan e, çizgilerde bakın aynısı buradaki o geçmişte olan geleneksel giysimizin üzerinde de görülmekte. Belinde bakın geniş bir kemer kullanılmakta. Buradaki e, bu bele sarılan e, kısmın ifade etmekte. İşte e, uzun, böyle tam buradaki kadar uzun olmasa da uzun ceket giydirilmiş. E, başka ne var? Mesela gördüğünüz gibi dize kadar dar bir şekilde devam etmekte. Yine aynen buradaki gibi iyice böyle yapışmış e, bacak kısmına. Üstü biraz daha bol bir şekilde bırakılmış ama buradaki kadar bol bırakılmamış.
E, yine buradaki bol düğmeli oluşu e, yine buradaki ceketten e, esinlendiğini göstermekte. Tabii ki bu biraz daha karmaşık bir esinlenme söz konusu olmuş. Biz daha nedir arkadaşlar? Daha bariz esinlenme, esinlenmeler yapacağız. Şimdi bunları kapatayım. Ben size başka örneklerle daha net bir şekilde anlatmaya çalışayım. Şurada arkadaşlar benim gördüğünüz gibi ilk önce geçmiş döneme ait olan giysiyi göstereyim. Daha sonra modernizasyon çalışmaları nasıl yorumlanabilir ondan da tekrardan bahsedelim. Şurada arkadaşlar on sekizinci yüzyıl Victoria dönemine ait bir giysi görüyoruz. Şöyle yakınlaştıralım. Üzerindeki detaylara bakalım. Şimdi ben böyle bir kıyafet resmi aldım elime. E, sayfamın kenarına koydum ve ben bundan ne yapacağım? Yeni bir giysi tasarımı oluşturacağım. İlk önce oluşturacağım bu giysi tasarımının e, hangi amaçla kullanılacağını bir belirtmem lazım. Günlük bir giysi mi olacak yoksa fantazi bir giysi mi olacak? E, ya da ne bileyim işte ikindi saati giysisi mi olacak? Hani böyle geçiş dönemi giysisi mi olacak? Geçiş saati giysisi mi? Onu ne yapmam lazım? Bir karar verip ona göre e, şekillendirmem lazım tasarımımı. Mutlaka ne yapmalı arkadaşlar? Özgün tasarım olmalı ve bu geleneksel giysinin, yani on sekizinci yüzyıla ait Avrupa giysisi seçmişim. Bu seçtiğim giysiye ait arkadaşlar ne yapmam lazım? Mutlaka e, üzerinde bu öğeleri barındırmam lazım. Nasıl bir şekil, nasıl bir şey görüyorum? E, kesim öğeleri ya da tasarım öğeleri görüyorum. Ondan bir bahsedeyim, böyle bir detaylı bir şekilde bakalım. Şöyle kollarında bakın neler var arkadaşlar. Bol fırfırlar var. Etek kısmı çok geniş. Ben bu kadar geniş yapmak zorunda değilim. Çünkü ben ne yapıyorum? Modernize ediyorum. Yani ne yapılmalı? Giysi günümüze uygun şartlarda olmalı. Ütopik olabilir mi? Olabilir. İlla hani böyle giyilebilir kaygısı olmasına gerek yok. Sadece çizgilerinin daha modern olması önemli. Bakın buradaki kup dikişleri arkadaşlar omuzdan başlamış. E, bele kadar bitmiş. E, arada böyle korse dediğimiz bir parçası bulunmakta. Böyle korse gibi sıkı bir parçası bulunmakta. E, şuralarda bakın gördüğünüz gibi bol bol fırfırlar kullanılmış. E, kurdela demek o dönemde gayet e, moda arkadaşlar. Bakın burada kurdela ile toplanmış. Yine e, şeyde kolda kurdelayla toplanmış dirsekte. Ne yapmış? Üst kısmı tamamen vücuda oturan, alt kısmı bol bir şekilde yapılmış. Ben bunu hemen şimdi ilk aklıma geleni söyleyeyim. Ben bunu modernize edecek olsam arkadaşlar tamamen e, zıt bir şekilde gitmek isterim. Yani e, bunun renklerinden gitmem. Burada ne var? Daha soft renkler var. Bu soft renklerden değil de daha iddialı renklerden gitmek isterim. Mesela ne yaparım arkadaşlar? Altına deri bir şort yapabilirim.
Üstündeki formu yine bu şekilde indiririm. Üzerine e, Avrupa dönemine ait bir motif yerleştiririm. E, işte e, belki kollarından şu e, kol evinden başlayarak böyle arkada uçuşan bir pelerin yaparım. Buradaki şuradaki bolluğu ne yaparım arkadaşlar? Bolluğu, büzgüyü, buradaki şatafatı ben nerede e, şatafatı nerede veririm arkadaşlar? E, omuzlardan sanki böyle arkaya doğru uçuyormuş gibi, e, sanki bu bir e, film kostümüymüş gibi ne yapabilirim? Yorumlayabilirim. Sizler de o şekilde ne yapabilirsiniz? Yorumlayabilirsiniz. Seçtiğiniz tabii ki görseliniz neyse. Burada ne dedik arkadaşlar? Ee, Avrupa dönemi giysisiydi. Şimdi bunu aşağı indirelim. Bir de Osmanlı dönemi giysimize bakalım arkadaşlar. Osmanlı dönemi giysimizde nasılmış arkadaşlar? Bu şekilde gördüğümüz gibi bu da yine on sekizinci yüzyıl Osmanlı kadın kıyafeti örnek diye şurada ne yapmışım arkadaşlar? Yazmışım, notumu almışım. Osmanlı giysilerine bakıyorum. Osmanlı giysilerinin en bariz kadın kıyafetlerinde en bariz özellikleri arkadaşlar kat kat olmasıdır. Yani böyle üç etek diye bahsedilen ifadeyi çok fazla duyarsınız. Burada da arkadaşlar bakın üstünde aslında bunun bir e, kısa kollu bir ceket olduğunu görüyorum. Bakın şurada bir tane, dizin biraz üstünde bir tane. Onun altında tekrar bir önü açık bir e, uzun kollu olduğunu gördüğüm bir e, kıyafet var. Onun altında tekrar nedir arkadaşlar? Bir etek var. Muhtemelen onun altında da ne var arkadaşlar? Bir şalvar var. Yani e, Osmanlı kadınları çok daha ne yapıyorlar? Böyle kat kat giyiniyorlardı. O Avrupa'ya nazaran bu kadar e, şey değildir bizim giysilerimiz. Kabarık değildir. Daha e, rahat hareket etmeyi sağlayacak e, giysi türdedir. Mutlaka desenli kumaşla düz kumaşın kombini vardır arkadaşlar. Yine Osmanlı giysilerinde bunları çok görürüz. Ama bakın ön kapaması arkadaşlar. Bakın şerit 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 ne yapmış arkadaşlar? Kapamalar var ve şuralarda da düğmeler var. Uzun kol altı giymiş, kısa kol üstte giymiş. Buradaki bu detayı görüyorum. Üstteki en üstteki giydiğim e, şey e, ceket gibi, kaban gibi olan görüntünün yakası açık ama içten giydiğim elbisenin yakası kapalı. Mutlaka belimde bir kuşak var arkadaşlar. E, ve arkadaşlar ne yapacağım? Ben de bundan şimdi buradaki detayları ilk önce ne yaptım? Özümsedim. Bu detaylardan da yola çıkarak ne yapacağım arkadaşlar? Modernizasyon çalışması yapacağım. Yani benim sizden istediğim ne arkadaşlar? İlk önce kendimize istediğimiz döneme ait. Bakın bu Rus olabilir, Avrupa olabilir, Amerika olabilir, Yunan mitolojisine ait bir giysi olabilir. Yani ne yapacağım? Geleneksel bir giysi bulacağım. İnternetten bunu çok rahat ne yapabilirim? Bulabilirim. Ben bunu e, çalışmamın yanına alacağım. Şöhler kağıdımı alacağım. Şöyle kağıdımın üzerine modernizasyon çalışmamda ilk önce geçmişteki bulduğum o geleneksel çalışmadaki detayların hepsini özümsedikten sonra ben bunu modern hale nasıl getiririm, nasıl modern çizgiler kullanırım onları göreceğim. Ama nedir arkadaşlar? Mesela bu giysideki en can alıcı nokta ne? Bence arkadaşlar kat kat olması birincisi. İkincisi de bakın şuradaki bu beden kısmına yerleştirilmiş o şeritler. Ben bunları ne yapmalıyım arkadaşlar?
E, modernizasyon çalışmamda mutlaka kullanmalıyım. Yani bu çalışmaya, yeni çalışmayı alan sizin ondan esinlendiğinizi mutlaka ne yapmalı? Bir görüşte anlamalı. Ee, bununla ilgili tabii uzun uzun size modernizasyon çalışması anlatmayacağım. Anladığınızı düşünüyorum. Modernizasyon çalışması yapılmış örnekleri göstermek istiyorum size. Bakın şöyle bir çalışma var. Ee, gördüğünüz gibi burada ne yapmış arkadaşlar? Geleneksel bir motif öğesinden faydalanarak yapmış. Ama ben sizden tamamen geleneksel bir şey istiyorum. Giysi istiyorum. O giysiden esinlenmenizi istiyorum. Örnek olsun, fikir olsun diye gösteriyorum. Bakın arkadaşlar burada yine modernize edilmiş bir giysi çalışması. Bakın burada gayet modern. Aslında üstü bakın bir Avrupa giysisinin modernize edilmiş hali arkadaşlar. Bu ne yapılabilir? Bir filmde e, çok rahat film setinde kostüm olarak ne yapılabilir? Kullanılabilir. Yani kendimizi böyle şey tutmayacağız. Ben bunun bu nerede giyilebilir ki? Ben işte giyilebilir bir giysi yapmadım ki diye bir derdimiz yok zaten. Giyilebiliri her yerde bulabiliriz. Bizim için önemli olan ne kadar hayal edebildiğimiz ve o hayali ne kadar iyi çizebildiğimiz. Burada bakın arkadaşlar çok güzel bir çalışma. Şöyle bir baktığımızda bakın üzerindeki detaylar, kol detayları. Ama ne yapmış? Nasıl üstü tamamen geleneksel dururken altına işte içine bir e, mayokini tarzı bir giysi giydirmiş. Üzerine ne yapmış? Şifon geçirmiş arkadaşlar. Gayet de başarılı bir çalışma. Yine bakın arkadaşlar yani bu muhtemelen bu on sekizinci, on yedinci, on sekizinci yüzyılda bu zırhlı erkek kıyafetlerinden, yani bir erkek de seçebilirsiniz geleneksel giysiyi. Bakın ne yapmış arkadaşlar, tamamen oradan modernize edilmiş şahane bir kıyafet. Bu bir kırmızı halıda giyilmiş bir elbise arkadaşlar. Giyilmeyecek diye bir şey yok. Bakın iddialı giyilebilir giysi yapmak da gayet kolay. Ben bu örnekleri zaten attım. Bakın şurada da yine bir örnek çalışma, on sekizinci yüzyıl Avrupa'dan örnek bir çalışma koydum. Bakın fırfırları görüyoruz. Burada nasıl arkadaşlar bir öncekinde bu kadar V formda gelmezken bakın burada tamamen V formda geliyor. Araştırma yaparken Rokoko dönemi diye araştırma yapabilirsiniz. Barok dönemi, Victoria dönemi diye araştırma yapabilirsiniz. Bunların hepsinin nedir arkadaşlar? Değişik özellikleri vardır. Kabarıklık miktarları, bu öndeki korsajın, korsenin gelme miktar şeyi, şekli falan nedir arkadaşlar? Küçük ayrımlarla birbirinden ayrılır. Bakın yakada bol bol fırfırlar var. Kolda biraz önceki giysimizle aynıydı. Etek kısımları yine kabarık ve fırfırlı. Ee, bu giysiden çok şahane tasarımlar çıkar. İllüstrasyon çalışması yapmayı unutmayalım. Yani e, mutlaka, çünkü bu artık dersin ismi nedir arkadaşlar? Moda resmi illüstrasyonu. Yani ben ne yapmalıyım? Evet, e, tasarım yapmalıyım, özgün bir tasarım ve onun arkasındaki lütfen illüstrasyon tasarımında ne yapmam lazım? Çok iyi bir şekilde yapmam lazım. E, benimle Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. E, Ya da mailden gönderebilirsiniz ya da e, Kasino sistemi üzerinden ne yapabilirsiniz? Girebilirsiniz iletişime. Ben ne yapıyorum hepiniz arkadaşlar? Mümkün olduğu kadar e, biraz daha ilerleyen vakitlerde olsa da mutlaka dönüş yapıyorum. E, bu haftaki dersimiz bu kadar. Yani ben sizden ne istiyorum arkadaşlar? Onu da tam olarak söyleyeyim. Bir tane Osmanlı dönemi, bir tane Avrupa dönemi. Hangisi olduğu önemli değil. Fransa, İtalya, neyse artık ne istiyorsanız. Bir tane Osmanlı dönemine ait bir tasarım ve illüstrasyon. Bir tane de arkadaşlar yabancı bir uyruğa ait, yani yabancı bir ülkeye ait e, illüstrasyon çalışması ve tasarım çalışması istiyorum. Modernizasyon yapılmış bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Haftaya son haftamız olacak inşallah. E, kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.